Bence mevsimlerin en güzeli sonbahar. Hele İstanbul'da, hele hele Kadıköy yakasında. Boğaz'a, Bebek'e, Maçka'ya, Şişli'ye, Etiler'e, kışa benzer bir şeyler yerleşse bile İstanbul'un Rivierası daha bir süre yazın stoğunu yaşar. Sonbaharla birlikte bir şiirsellik iner Çamlıca'nın, Kalamış'ın, Erenköy'ün bahçelerine. Yaz kalabalığından kurtulunca boyutları, perspektifleri ortaya çıkan eski soylu sokaklara. Herkese merhabalar. Bugün sizlere Türk tiyatrosu, Türk edebiyatı ve Türk kültür sanat hayatı için çok önemli bir isim olan Haldun Taner'den bahsetmek istiyorum. Haldun Taner'in eserlerini okuyanlar, hayatını araştıranlar bilirler ki birkaç dakikalık videoda Haldun Taner'i anlatmak hayli zor. Çünkü kendisi Türk Edebiyatı'nın en üretken yazarlarından bir tanesi. Farklı disiplinlerde eserler üreterek insanları aydınlatan önemli bir yazar. Öncelikle Türk tiyatrosunun en önemli yazarlarından bir tanesi, hatta en önemlisi bile diyebiliriz. Tiyatromuzun kurucusu Muhsin Ertuğrul'un şöyle bir sözü vardır. Türk tiyatrosu ne vakit tık nefes olsa Haldun Bey ona oksijen yetiştirir, der. Keşanlı Ali Destanı adlı eseriyle epik tiyatronun Türkiye'deki öncülüğünü üstlenmiştir. Keşanlı Ali Destanı'nı okuduğumda şunu fark etmiştim. Bugün hep komediden yerel bir şeymiş gibi bahsedilir. Yani komedinin evrensel olduğunu kimse konuşmak istemez. Keşanlı Ali Destanı o dönem birçok yabancı dile çevrilmiş, birçok ülkede oynanmış ve oynandığı yerlerde ayakta alkışlanmış. Bu da bana şunu gösterdi. Yani eserin ne kadar güçlü olursa yerelden çıkıp evrensele ulaşabilir. Haldun Taner de bunu başaran sayılı sanatçılarımızdan bir tanesi. Kabare tiyatrosunun da öncüsüdür. Zeki Alasya, Metin Akpınar ve Ahmet Gülhan'la birlikte Deve Kuşu Kabare'yi kurmuştur. Ve Deve Kuşu Kabare'de Vatan Kurtaran Şaban başta olmak üzere Haldun Taner'in eserleri sahnelenmiştir. Haldun Taner'in beni en çok etkileyen özelliklerinden bir tanesi de kendinden sonra gelen yazarları da yetiştirmesidir. Kandemir Konduk, Umur Bugay, Ferhan Şensoy gibi yazarlar da hep Haldun Taner'in rahle-i tedrisinden geçmiştir. Kandemir Konduk bir gün Kadıköy vapurunda Haldun Taner'e denk gelmiş. Bir önceki akşamda Kandemir Konduk'un bir oyunu ilk gösterimini yapmış. Haldun Taner de yeni oyunu ne zaman yazıyorsun diye Kandemir Konduk'a sormuş. Kandemir Konduk da demiş ki hocam ben yeni oyunu demiş yazdım, dün oynandı. Haldun Taner de demiş ki hayır ben ondan bahsetmiyorum, o dünde kaldı artık, o geçmişte kaldı. Yeni oyunu ne zaman yazıyorsun demiş. Kandemir Konduk da ne diyeceğini bilememiş yani.
Haldun Taner de demiş ki, bak Kandemir demiş, sen şu an bir kıvamdasın. Yani şu an bir hafta dinlensen, bir hafta sonra demiş yeni bir oyun yazsan çok güzel yazarsın. Ama demiş üç ay ara versen, üç ay sonra yeni bir oyun yazmaya çalışsan bir üç ay daha bu kıvama gelmeni beklersin. altı ayın boşa gider demiş. Bu gerçekten benim yazarlıkla alakalı aldığım en önemli derslerden biriydi. Ferhan Şensoy'un da hocalarından birisi tabii ki Haldun Taner. Ferhan Şensoy'un da ilk kitabı çıkmış. İlk kitabı çok satmıyor, çok okunmuyor. Ee, Ferhan Şensoy da bu duruma üzülmüş tabii ki. Bir yerde Haldun Taner'le denk gelmişler. Haldun Hoca da ona kitabının nasıl gittiğini sormuş. Ferhan Şensoy da anlatmış durumunu. Haldun Taner de demiş ki ilk kitaplar hep ziyan olur. İlk kitabı yazmamak lazım. İkinciden başlamak lazım. Bu da benim yazarlıkla alakalı aldığım en önemli başka bir dersti. Haldun Taner, Ferhan Şensoy'un da bir röportajında belirttiği gibi her sabah altı ile on arası yazı mesaisi yapan biriymiş. Çok çalışır, çok üretir. Yani tiyatro oyunları yazar, hikayeler yazar, gazetelere, dergilere makaleler yazarmış. O kadar çok çalışırmış ki ölüm de onu çalışma esnasında bulmuş. Kendisini saygı, sevgi ve özlemle anıyorum. Ve bugün en çok eksikliğini hissettiğim aydınlardan bir tanesi Haldun Taner. Çünkü bugün gazetelerde, televizyonlarda her şeyi eleştiren, elini taşın altına koymayan, kendine aydın diyen çok insan görüyorum. Buna karşılık Haldun Taner elini taşın altına koyan, gece demeden gündüz demeden insanların aydınlanması için arı gibi çalışan bir yazardı, bir sanatçıydı. O nedenle eksikliğini çok derinden hissediyorum. Sözlerimi Koyma Akıl, Oyma Akıl kitabında geçen şu sözlerle bitirmek istiyorum. Evet, sonuna kadar çalışmak. Bu fakir milletin en iyi okullarında yetişmenin bedelini hasta da olsa durmadan arı gibi çalışarak ödemek. Dinlenmeyi ölümden sonraya erteleyerek. Bugünkü programımız buraya kadardı. Esen kalın.